Kararından vazgeçmene çok sevindim kızım. Giderkenki mahzun halin yok, gözünün feri gelmiş yerine. Nedir bunun hikmeti?
Bunu Selahaddin söylese daha yerinde olur validem.
Neymiş söylemem gereken?
Şemse'yi Kahire'ye döndüren tılsımı soruyordum.
Yakında düğünümüz var inşallah.
Allah'ım şükürler olsun sana dualarımı kabul ettin. İkinizi de tebrik ederim.
Sahi biz seni kimden isteyeceğiz?
Sanırım en münasip kişi Kadı Fazıl.
Kız tarafıyız diye kendini naza çekmez inşallah. Dimyat'a sefere çıkıyorum ana. Buraya helallik istemeye geldim.
Hakkım ezelden helaldir sana. Zaferiniz gök katından düğün hediyesi olsun inşallah.
Amin inşallah. Acımızda, saadetimizde iki sefer arası.
Hayat uzun bir sefer değil mi? Yoldaşını, yarenini bulmak mesele. Hayırla gidin, zaferle dönün.